Babamı göreceğim.
Bakalım seni görmek isteyecek mi?
Hakan Bey geldi, sizi görmek istiyor.
<laughs> Alevler yüreğini ısıttı anlaşılan. Söyleyin gelsin.
Bundan sonra benden ve sevdiğim insanlardan uzak duracaksın, anlıyor musun beni? Anlıyor musun yoksa gebertirim seni, anlıyor musun? Gebertirim seni! Yüzüme bak! Yüzüme bak, gebertirim seni! Gebertirim! Duyuyor musun? Gebertirim! Bırak!
Durun! Sen yaşamaktan mı bıktın ha? Yoksa benim sabrımın sınırlarını mı ölçüyorsun? Öyleyse dikkatli dinle söyleyeyim. Sabrım tükendi. Bundan böyle yapacağın en küçük bir yanlışı oğlum olarak değil, sokaktaki herhangi bir adam olarak ödeyeceksin. Artık benim için bir sokak köpeğinden farkın yok. Daha da ikaz etmem seni. Götürün şunu.
Demek yani Ali koşup da seni kurtarıvermese yanıp gideceğim. Allah o Ekrem denilen herifin layığını verir inşallah. İnşallah.
Getirin, getirin çocuğu. Getir. Getir yatıralım şuraya gel. Ah, ah. Uzat ayağını başını. Anne, anne sen bir suyla bez getiriver. Hakan. Hakan. Hakan iyi misin? Hakan ne oldu sana?
Babama gittim. Yaptığı şeyin hesabını sordum ona.
Hakan şu haline bak. Bu nasıl hesap sormak?
Sen bir de onun halini gör. Üstelik ben tek kişiydim. Onlar kalabalıktılar.
Bravo enişte.
Sen kes sesini. Tamam.
Anne ben işi bırakıyorum.
Olmaz öyle şey.
Anne babam peşinizi bırakmaz. Benim yüzümden sizin de başınız belaya girmesin.
Hayır efendim. O tarafı beni ilgilendirir.
Ama...
Aması falan yok Hakan. Ne yapacaksın? Babanın yanına mı döneceksin? Affet beni babamı diyeceksin.
Tabii ki hayır anne.
O zaman abuk subuk konuşmayı kes.
İyi misin?
İyiyim.
Anne biz gidelim artık. Zehra da bakıcıyla, ben onu merak ettim.
Olur mu kızım çocuk bu haldeyken? Sen ara evi konuş. Mete sonra sizi bırakır. Hadi. Sen de yat biraz daha. Bana bak. Sakın yarın falan işe de gitme olur mu? Öbürsü gün kendini iyi hissedersen gidersin. Tamam mı?
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.